Merhaba, ben Hakan Türkoğlu. Doktor Takvimi'nde ülke müdürü olarak görev yapıyorum. DoktorTakvimi yolculuğum bundan 10 yıl önce başladı. Bir insan kaynakları firması sayesinde burayla tanışmış oldum ve Doktor Takvim'e saha satış pozisyonunda başladım. Bu 10 yıllık serüven içerisinde 13 kişilik bir ekipten bugün 130 kişilik bir koca bir aileye dönüştük. Sadece Polonya ve Türkiye'de hizmet veren bir firmadan bugün Avrupa'nın en büyük ülkelerine ve Güney Amerika'ya hizmet veren bir firmaya dönüştük. Bunların arasında İspanya, Almanya, Brezilya, İtalya, Meksika gibi sayılı ülkeler bulunuyor. Bu süreçte farklı pozisyonlarda bu şirkete hizmet vermek benim için çok mutluluk vericiydi ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Şimdi sorulara geçebiliriz. İlk soruyu çekiyorum. Evet, ilk sorumuz. Doktor Takvimi'nin sana sağladığı en önemli fırsat ne oldu? Öncelikle DoktorTakvimi benim için çok öğretici oldu. Burada saha satış pozisyonunda başlayıp akabinde farklı konularda da kendimi geliştirme fırsatı çokça buldum. Burası adeta bir okul. Bizler için çok çok kıymetli, önümüze çok fırsat sağladı. Buranın içerisinde en büyük şans olarak, bana sağladığı en büyük fırsat olarak gelişen birçok kişinin kariyer hikayesine şahit olmak benim için oldukça ilham vericiydi. Bunu söyleyebilirim. Gelelim ikinci soruya. Şirket kültürü hakkında ne düşünüyorsun? Burada seni en çok ne etkiledi? Ben Doktor Takvim'e başladığımda dikey hiyerarşinin çok fazla olmadığı, herkesin birbiriyle fikirlerini rahatlıkla paylaşabildiği, harika açık iletişimi destekleyen bir kültür vardı. Beni de buraya bağlayan, buraya aşık eden en önemli faktör bu oldu. Bugün ben de kendim bu kültürü devam ettirmek için elimden ne geliyorsa yapmaya gayret ediyorum. O yüzden iyi ki buradayım, iyi ki herkesle bu şekilde rahat ve açık bir iletişim kurabiliyorum. Bir sonraki soruya geçebiliriz. İş özel hayat dengeni nasıl sağlıyorsun? Burada çalışmak bu dengeyi nasıl etkiliyor? Öncelikle Doktor Takvimi'nde uzaktan çalışma olması bizler için çok büyük bir avantaj. Bu süreç içerisinde gündüz evimde uyanarak direkt işlerime başlayabiliyorum. Dilediğim zaman ofise gelip buradan da çalışabiliyorum. Global bir firma olmamız, dünyanın farklı saat dilimlerinde farklı yerlerde hizmet veriyor olmamız bu süreçte de her ne kadar bizi farklı saat dilimlerinde de çalışmaya itse de biz bu yüzden dengemizi bulmakta kolaylık sağlayabiliyoruz. Her şeyin yönetimi bizde, otonomi kültürünü destekleyen bir yapısı olmasının şirketi bizler için büyük bir avantaj. Hangi ülkede, hangi şehirde, hangi saat diliminde olursanız olun kendi işinizin patronusunuz. Bunu her şekilde organize edebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir rahatlık. O yüzden bu dengeyi sağlamak benim için çok çok kolay oluyor. Gelelim bir sonraki soruya.
Burada çalışmaktaki en büyük motivasyon kaynağı nedir? DoktorTakvimi her geçen gün büyüyen bir firma. Buranın 10 yıllık macerasına da şahit olan biri olarak bu büyümenin, bu başarıların içerisinde olmak, her daim daha fazlasını hedefleyen, daha büyük hedeflere ulaşmaya gayret eden bir firmanın içinde olmak insana çok büyük bir motivasyon sağlıyor. Bununla beraber sağlık deneyimini daha insan odaklı haline getirmek isteyen bir vizyona sahip olan DoktorTakvimi ve DocPlanner grubu bu anlamda da bu vizyonuyla da beni büyülüyor. Bana çok büyük bir iç motivasyon katıyor. Her yaptığımız geliştirme, her ulaştığımız doktor ya da uzman, her ulaştığımız hasta bizim için çok kıymetli. İnsanların hayatına dokunuyor olmak bu anlamda bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Bir sonraki soruya gelelim. Buradaki kariyerinde seni en çok gururlandıran an hangisi? Şöyle söyleyebilirim. DocPlanner grubu ve DoktorTakvimi geri bildirim kültürünün çok açık olduğu bir firma. Bu sayede gelecek geri bildirimlerin hangi birimden, hangi ülkeden geldiğinin hiçbir önemi yok. Hepsi eşit şekilde değerlendirilmeye alıyor. Ben de burada saha satış pozisyonunda çalışırken ürünümüzle ilgili doktorlara ve hastalarımıza nasıl daha iyi hizmet verebiliriz, bununla ilgili bir fikir aklıma gelmişti. Bunu paylaşmamla beraber akabinde hummalı bir çalışma başlandı. Yapılan testler, ürün geliştirme süreci sonrasında ürünümüze çok önemli bir fonksiyon eklendi. Bunun, bu minik geri bildirimin dikkate alınıp şu anda tüm dünyada birçok hasta tarafından kullanılıyor olması benim için muazzam bir gurur kaynağı. Bu yüzden de Doktor Takvim'e ve DocPlanner'a böyle bir fırsatı, böyle bir şansı bana tanıdığı için çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak sizlere şunu söylemek isterim. DoktorTakvimi şu anda Türkiye'de tüm hastalara, tüm hekim ve uzmanlara birçok alanda hizmet veriyor. Ancak iş hayatında mutlu, başarılı, bol kazançlı çalışmak çok çok önemlidir. Ama bunlardan sanki bir adım önde duran bir şey var. O da huzur. Bunu sağlayabilecek bir şirket içerisinde olmak benim için çok mutluluk vericiydi. Bu süreç içerisinde birçok insan tanıdım. Hem şirket içi iletişimde hem müşterilerimizle olan iletişim benim için oldukça mutluluk vericiydi. Bu huzuru arıyorsanız siz de eğer Doktor Takvimi'nin doğru adresi olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler.